Arkadaşlar bu videoda sizlerle Türkiye'de gördüğüm üç tane iş fırsatından bahsedeceğim ve bir tane de kesinlikle girmeyeceğim ama çok popüler olan bir şekilde iş fırsatından bahsedeceğim arkadaşlar. Bunların hepsi Türkiye için geçerli ama Türkiye ile bağı olan insanlar için, yani Türkiye'yi bilen ama yurt dışında yaşayan insanlar da bu fırsatları değerlendirebilir elbette ki, benim gibi yani insanlar. Şimdi arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim, ben geçen ya daha dün Türkiye'den döndüm. yirmi iki gündür Türkiye'deyim. Daha öncesinde Türkiye'yi tabii ki de gözlemliyordum, yani bütün ailem, arkadaşlarım orada, orada olduğu için, ama sonuçta oraya gidip gözlemleyince bir buçuk yıldır da gitmediğim için e, orada bu fikirleri de birazcık oluşturmaya çalıştım. Notlarımı aldım, işte sizlerle konuştum. Orada dediğim gibi biraz daha fikirlerim, e, olan fikirlerim yerleşti. O yüzden bu böyle bir video hazırlama e, ihtiyacı duydum. Çünkü Türkiye'de şunu gördüm arkadaşlar, sizinle konuşunca, sizlerle de biliyorsunuz e, İzmir Yüksek Teknoloji'de e, enstitüsünde buluştuk. Yani çok gençler çok girişimci. Türkiye'de gerçekten insanlar hep bir iş yapmak istiyor. Ben de gençken öyleydim. Hala da bir yanım öyle. Ee, sürekli yeni bir işler yapmak istiyor. Yeni bir girişim yapmak istiyor. Bir uygulama yapmak istiyor. O yüzden arkadaşlar bu videonun e, yararlı olacağını gençler için e, ve tabii ki de yaşı illa genç olmamıza gerek yok. Hepimiz genç hissediyoruz. E, herkes için yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi birinci madde arkadaşlar, insanlar harcamayı seviyor. O yüzden e-ticaret, yani bir ürün satmak ama tabii internet üzerinden çok ama çok avantajlı. Neden böyle diyorum? Çünkü arkadaşlar Türkiye'ye gittiğimde inanılmaz sayıda e-ticaret siteleri gördüm. Yani Trendyol, işte Çiçek Sepeti de satmaya başlamış herhalde. Başka Hepsi Buradası var, Letgo'su var, Dolabı var ve hepsinde satış oluyor. Hepsinde internette araştırdım, bu uygulamalar gerçekten tutuyor mu diye etrafıma sordum. Ve gerçekten insanlar satın alıyor. Ben bir şeye bakıyorsam mesela hisse senetlerine falan da öyle birazcık karar veriyorum. Diyorum ki yani etrafındaki herkes alıyorsa, herkes kullanıyorsa ha, bir şey vardır. Ha, anlatabiliyor muyum? Herkes demek ki seviyor. Mesela e, atıyorum Tesla senedi almıştım yıllar önce. Orada yani çok az almıştım ama. Neden? Çünkü Almanya'da Tesla çok artıyordu. Mesela ben de şu anda e, V W, yani Volkswagen senedi var. E, Türkçesi Volkswagen diyelim. E, oradaki neden almaya başladım? Çünkü burada bir sürü I D üç ve I D dört elektrikli modellerini görmeye başladım. Tabii ki de Almanya'da görmesi normal ama e, dedim ki tamam, demek ki iyi bir yatırım, öyle al-, almaya başlıyorum. Yani et, dediğim gibi hisse senetlerini de böyle alıyorum, şeyleri de böyle alıyorum. Ta-, tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir bunlar. Ee, bir işe girerken de hani öyle bakıyorum. Dediğim gibi yani e-ticarette inanılmaz insan istiyor, insan almak istiyor, bir şeyler almak istiyor. Bir, e, bir de enflasyonun verdiği bir şey var. Çünkü ben şunu çok duydum. Bugün almazsak Çağatay, yarın alamıyoruz. Hani o yüzden de bence e, lüks tüketim bile olan şeyler alınmaya başlamış Türkiye'de. O yüzden arkadaşlar e-ticaret Türkiye'de bence çok avantajlı. Tabii ki de ne yaptığını bilmek lazım.
İkinci arkadaşlar madde, bu inanılmaz şaşırdım bu maddeye. Türkiye tam bir mobil ülkesi olmuş. Mob, yani mobil uygulama ülkesi olmuş. Arkadaşlar yani ben şeye gittim, e, kafede oturuyorum böyle, böyle, böyle oturuyorum. Bütün arkadaşlarım telefona bakıyor. Hatta düşündüm ya ayıptır ya, herkes niye telefona bakıyor diyorum. Q R kod okutuyorlarmış. <laughs> İnsanlar menüye bakıyormuş. Herkes, ben ondan sonra okuttum falan. Her şeyde yani otobüs durağına gittim. Otobüsünüz nerede yazıyor? Q R kod varmış. Onu okuttum. Otobüs ne zaman geleceğini gösteriyor. Yani hiç daha normal menü gelmedi galiba yanlış hatırlamıyorum. Bir tane bir yerde geldi. Ee, bir dönercide işte menü geldi. O kadar. Başka hiç menü gelmedi. İnsanlar mobilde oyun oynuyorlar. İnsanlar mobilde, yani istatistiklere bakmadım ülke bazında ama Almanya'ya göre çok ama çok ileride. En azından benim gözlemim bu şekilde. Yani sürekli herkes, insanlar telefonda bir şey yaparken e, gözlemledi. Bu benim gözlemim. Yani eğer ki bir mobil uygulama geliştiriciyseniz veya da mesela bu Q R kodlara baktım. Bu Q R kodlar nasıl yapılıyor ya falan filan diye. E, belli başlı şirketler var belli. Atıyorum sizin bir restoranınız var. Gidiyorsunuz bu şirket, diyorsunuz ki bana Q R kod menü sistemini. O da diyor ki tamamen atıyorum fiyatları. E, yüz bin liraya diyor ki senin şeyini de buraya eklerim. İşte e, ayda atıyorum beş tane güncelleme yapabilirsin. O da diyor ki hayır, bana her gün güncelleme lazım. O zaman diyor da iki yüz bin lira. Ondan sonra işte atıyorum Çağatay Odabaşı Q R sistemleri slash sizin işte restoranınız Ahmet Restoran, e, oraya gönderiyor Q R kod okuyunca ve orada siz şey yapıyorsunuz. Size de bir admin paneli sağlıyor işte onaylamanız için. E, bu tarz, bu tarz uygulamalar hani biraz daha büyük ölçekliyseniz yapabilirsiniz. Bu tarz sistemler kurabilirsiniz restoranlara vesaire. E, oyunlar üretebilirsiniz. Çok fazla kişi oyun oynuyor. E, bunu gördüm. Ve tabii ki de uygulamalar, e, bir sürü değişik uygulamalar e, yapabilirsiniz. Bu da ikinci büyük fırsat arkadaşlar. Üçüncü büyük fırsat arkadaşlar, e, Türkiye'de el emeğin hala ucuz olduğunu gördüm. Çünkü insanlarla konuştuğumda, el emeği yapan insanlar e, var etrafta. E, onlarla konuştuğumda el emeğini fiyatını gerçek hani dünya seviyelerini çıkarttığında kimsenin satın almadığı, o yüzden fiyatların düşük tutulması gerektiği, e, bunun da neredeyse maliyetinin azıcık azıcık üstüne çok küçük kar marjlarında satılabildiği ancak e, söylendi. Gerçekten ben de birazcık şöyle bir etrafı araştırdım, baktım ettim. E, el emeği çok ucuz arkadaşlar. Buna el emeğinden kastımız ne olabilir? İşte, e, işte çanak çömlek, işte örgü vesaire, artık aklınıza ne geliyor? Giysi, artık aklınıza ne geliyorsa. E, biblolar, duvarlarda şey yapmalık falan filan. E, bunlar arkadaşlar gerçekten inanılmaz e, ucuz Türkiye'de. E, elbette pahalı olan yerler vardır ama benim gözlemlediğim şeylerde ucuzluk vardı. E, bunları Türkiye'den alıp bir şekilde yurt dışına satmak, ne bileyim Amazon e, ne deniyor ona? E, F B A mi deniyor işte. O tarz şeylerle araştıranlar, girişimci arkadaşlar daha iyi bilir. E, bunları yurt dışına satmak e, büyük kar marjlarına e, yani büyük kar marjları yapmanızı e, sağlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii beni bu konuda aydınlatın. Belki ben e, yanlış düşünüyorumdur. Eğer yapan arkadaşlar varsa, ki var biliyorum. Bayağı da yorum gelmişti bu konularda. E, lütfen beni aydınlatın. Bu arada dördüncü bonus e, fikir şu. Sağlık alanı, ama buna girmeyeceğim çünkü bu göz e, lazer ameliyatı olduğum e, videoda zaten buna girmiştim. Türkiye'de sağlık dünyadan ucuz. Hani e, bu da bir fırsat ama dediğim gibi buna zaten girdiğim için bir daha girmeyeceğim. Bir de arkadaşlar son olarak hiç ama hiç girmeyeceğim ama gerçekten Türkiye'de çok popüler olduğunu gördüğüm ve çevremde de gördüğüm bir e, fikir. Bu da ikinci el araba almak, satmak. Şimdi yani ben kesinlikle girmem. E, tabii giren kazanan e, varsa e, yani e, tabii kazancı bol olsun. Şimdi şöyle arkadaşlar, bunda benim gördüğüm çok büyük riskler var. Bir, e, herhangi bir e, yasal düzenlemede araba fiyatları inanılmaz inebilir. E, iki, bu korkunç bir sonuç olur. Çok kötü bir yatırım olur. İki, e, araba normalde ikinci el fiyatları mesela yurt dışında falan aldığınızda araba fiyatları erir. E, Türkiye'de bu olmuyor. İşte üstüne fiyat artıyor. E, birçok kişi fiyat artışını euro bazında değerlendirmiyor veya dolar bazında. E, bir yatırımı değerlendirirken size tavsiyem her zaman için, e, evet biliyorum Türk lirası kazanıyorsunuz, Türk lirası harcıyorsunuz ama e, sonuçta e, fiyatlar Türkiye'de inanılmaz artmış bazı konularda. Hani e, bir şey artarken sonuçta siz de dolar bazında düşmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden e, kazancınızı hep dolar bazında mı artıyor mu diye bakın. Mesela bir milyona aldınız, bir buçuk milyona sattınız ama yüz bin dolara alıp elli bin dolara sattıysanız siz aslında zarar etmiş oluyorsunuz e, dolar bazında. O yüzden arkadaşlar mesela yurt dışında bir iş yapmaya kalkarsanız daha daha az bir şey alabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. E, e zaten bu kadar global bir dünyada da böyle düşünmeniz lazım. E, bunda yanlış bir şey yok. Şimdi siz e, arabayı, ben şöyle şeyler diyorum ya, şu kadara aldım ama şu kadara sattım, işte T L'den şu kadar kâr ettim ama dolar bazında bakıyorsunuz düşmüş arabanın fiyatı. Hani buna dikkat edin. E, eğer yapıyorsanız, ki bence yapmayın bu işi. E, e, sermayenizi yatırıyorsunuz bir tane arabaya ve e, bu ev gibi değil, yani deprem falan olabiliyor evde ama hani olasılığı biraz daha düşük. Ama arabada trafikte her an, yani trafiği çıkarıyorsanız, çıkarmıyor olabilirsiniz tabii. E, lap diye biri çizebilir, biri vurabilir. En kötü ihtimal araba perte çıkabilir. Bizim bir tane Peugeot iki yüz yedimiz vardı. Yolun kenarında normal park ediliyordu. Yani o zamanlar oralar boştu. E şimdi Mavi Bahçe e, olan yer bilirsiniz belki İzmir'de. Oraya eskiden biz araba park ederdik yani hiç kimse yoktu. Arabanın biri gece alkollü bam diye vurdu arabaya. Şey, adam iki arabayı bizim sırada pert etti yani. Böyle şeyler olabilir. Ee, Bunlar tabii çok riskli. Bunun dışında şöyle bir risk var arkadaşlar. E, Almanya'ya göre e, araba fiyatları inanılmaz pahalı. Yani e, ikinci el arabalara bakıyorum böyle. E, inanılmaz fiyatlara satılıyor. Mesela e, bizim benim Golf e, sekiz işte E T S I bir buçuk motoru var. Yani burada çok standart bir aile arabası. Ama Türkiye'de yani çok çok inanılmaz fiyatlara gördüm, öyle söyleyeyim. Burada yirmi beş bin euro bir araba ama Türkiye'de ben onu arabayı beş yüz bin liraya alabileceğinizi e, zannetmiyorum. E, o yüzden arkadaşlar çok dikkatli olun. Evet biliyorum enflasyon ortamında kimse malını satmıyor falan, bu fiyatları etkiliyor falan filan. Ama e, yani bu işe heves etmiş arkadaşların da şunu unutmasınlar. Dünya ortalamasının çok çok üstüne bir araba alıyorsunuz ve herhangi bir e, yanlış durumda, yani yanlış durumda aslında doğru durum da olabilir. E, araba fiyatları bir anda geri çekilmeye başlarsa e, çok büyük çok büyük e, zarar edebilirsiniz. Hem de bu zarar dediğim gibi dolar bazında olabilir. Evet arkadaşlar, siz bu fikirlerin hangisini yapıyorsunuz, yapmıyorsunuz bana belirtin. E, birlikte konuşalım. Birkaç videodur dediğim gibi zaten bunu community'ye de yazdım. Çok eğleniyorum videolarda çünkü siz bana böyle sürekli yorum yapıyorsunuz. Bazı arkadaşlar benimle hiç aynı fikirde değil. Aynı fikirde olmamanız daha da güzel. Ee, çünkü o zaman da öğreniyorum. Ben de öğreniyorum. Bir sonraki videoda size daha iyi bilgi sunmaya çalışıyorum. Ee, böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.